Günaydın. Biz bugün nasıl bir yerdeyiz? Şimdi göstereceğim size. Burası Ekincik. Muğla Köyceğiz Ekincik. Burada karavancı arkadaşlar da var. Ömer çayı elinde sabah gezintisini yapıyor. Burada böyle iki tane şirin ördek. Sabah güzelliği Ekincik'in. Hava böyle mis gibi. Eylül'de en güzel zamanları buraların. Sakin sakin kahvemi içiyorum ben de. Fıstık'la babası da geziyor. Sabah böyle bir manzaraya uyanmak inanılmaz güzel. Burası evimize 20 kilometre, 24 kilometre falan.
Burada bazı balıkçılar balığa çıkmaya hazırlanıyor. Bazıları da yeni geldi. Buradaki arkadaş balıktan geldi. Ağdaki balıklarını şey yapıyor, toparlıyor. Sakin, huzur dolu. Ege'nin en güzel zamanı şu an. Öğlen saatleri denize de girilebilir. Sıcak olur. Ekincik'ten herkese günaydın.